Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için yakışıklı, karizmatik, en çok sevilen dizici oyun, dizi oyuncularımızdan olan Murat Yıldırım'dan özel paylaşımlar hazırladım. Murat Yıldırım ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel aşk dolu paylaşımlarımdan, yepyeni karelerinden sizler için kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.